Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle canınız tatlı çektiğinde hemen kalkıp on dakikada yapabileceğiniz çok az malzemeli pratik bir mozaik pasta yapacağız. Mutlaka denemelisiniz diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, mozaik pastam için tencereme bir su bardağı şekerimi aldım. Şimdi üzerine bir buçuk su bardağı sütümü ilave ediyorum. Ocağımın altını yaktım ve kıstım. Ve şimdi sütüm eriyene kadar karıştırarak ısıtıyorum. Şekerim eridi, sütüm de ısındı. Şimdi içerisine yarım su bardağı kadar erimiş margarin ya da tereyağı da olabilir. Yağımı da ilave ettim ve karıştırmaya devam ediyorum. Yağımla da güzelce karıştırdım. Sütüm neredeyse kaynamak üzere ve ocağımın altını kapattım. İçerisine yüz yirmi gram kadar bitter çikolatamı ilave ettim. Bitter çikolata ile sütlü çikolatayı karışık da kullanabilirsiniz. Şimdi çırpma telimle güzelce karıştırıyorum. Çikolatalarım iyice eridi ve güzelce karıştı. Şimdi karışımımı ilk sıcaklığı gidip biraz ılınana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, sosumu büyükçe bir karıştırma kabına aldım. Sosum iyice ılındı. Diğer tarafta da üç paket petibör bisküvi elimle kırdım. Çok fazla ufalamadım, çok da iri parçalar halinde bırakmadım. Şimdi bisküvilerimi ılınmış olan sosuma azar azar ilave ediyorum. Hepsini birden eklemeyeceğim. Öncelikle bir miktar ilave ediyorum. Karıştırıp kıvamına bakarak gerek duyduğumda bisküvilerimi ilave etmeye devam edeceğim. Şimdi tezgahıma bir parça streç filmimi yayıyorum. Mozaiğimin harcını da toplamda üç paket petibör bisküvi kullanarak güzelce yoğurdum. En son elimle güzelce toparladım. Şimdi mozaik harcımın yarısını alıyorum ve streç filmimin üzerine yayıyorum. Mozaik pastamın yarısına şekil verdim. Şimdi her yerini streç filmle kapatıyorum.
Evet, mozaik pastamız hazır. Eğer aceleniz varsa buzluğa atabilirsiniz. Fakat aceleniz yoksa dolabınızın alt kısmına da koyabilirsiniz. Mozaik pastamı bir iki saat buzlukta beklettim ve çıkardım. Sizler de bu şekilde yaparak buzluğunuza atabilirsiniz. Her daim buzluğunuzda hazır tatlınız olmuş olur. Gerçekten çok pratik oluyor. Fakat hemen yaptığınız gün tüketecekseniz veya bir iki gün içinde dolabınızın alt tarafında da tutabilirsiniz. Ben şimdi pastamı dilimleyerek servis yapabilirim. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle canınız çektiğinde hemen kalkıp on dakikada hazırlayabileceğiniz çok az malzemeli, çok pratik ama çok lezzetli bir mozaik pasta yaptık. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki çok beğeneceksiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.